İzmir'in Foça ilçesi Yenibağ Arası Mahallesi Pers e, Anıtı Taşev mevkiinde yapımı geçen aylarda tamamlanan gölet son yağmurlarla tamamen doldu.
Foça'da gerçekleştirilen bin Günde bin Gölet projesi kapsamında yapımı Devlet Su İşleri ikinci Bölge Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen Yeni Bağ Arası mevkiindeki gölet doldu. Göletten kontrollü olarak su bırakılmaya bile başlandı. Çevrenin görünümünü tamamen değiştiren proje otuz bir Mayıs iki bin on iki tarihinde ihale edilmiş ve kısa sürede inşası tamamlanmıştı. Yarı geçirimli dolgu tipinde ve temelden yüksekliği on dört metre olan gölet bünyesinde iki yüz elli bin metreküp su toplanabiliyor. Tarım alanlarının sulanması, yaban hayvanlarının su ihtiyaçlarının karşılanması, çevresine rekreasyon alanlarıyla dinlenme ve mesire yerlerinin oluşturulması amaçlanan gölet, özellikle yazın çıkan yangınlarda söndürme helikopterlerinin su alabilmesine de uygun olarak yapıldı. Yağan yağmurlar Foça göletini doldurup çevresini güzelleştirirken üzerinde yer aldığı Arpa Deresi'nin taşarak çevreye verdiği zararları da engellemiş oldu. Gölet çevresine spor tesisleri, yürüyüş yolları, hobi bahçeleri, koşu parkuru, kafeterya ve piknik alanlarının oluşturulmasının planlandığı belirtiliyor.
Foça'ya geçelim. Servet Vural hattımızda. Servet Bey merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Sayın Deniz Özek, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyorum. Önce göletin doluluk oranı ve bu yapılmış olan göletin etrafına yapılacak yeni çalışmalar konusunda senden bilgi alalım.
Evet efendim, e, bu su devamlı akıyordu bu bölgede, e, faydalanılıyordu. E, tabii bu gölet çok büyük bir su topladı, topluyor ve kısa zamanda da topladı. E, bu çiftçilerimiz için beklenen bir olaydı. E, e, bu göletin dolmasıyla beraber çevresindeki birçok e, arazi sahipleri de ufak ufak düzen, düzenlemeye başladılar. E, buralarda bir rekreasyon alanları oluşturulacak. E, yani Foça için güzel olacak. Ayrıca acil yangınlar için de çok önemli bu. E, helikopterler su almak için denize gidip geliyorlardı. Böylece bunu da önlemiş olacaklar. Yani bir fayda, fayda da orada sağlayacak.
Yani hem rekreasyon alanı yapılacak, park, bahçeler yapılacak, eğlence alanları, belki mesire yerleri yapılacak. Bununla beraber de bu suni gölet ya da göl e, orman yangınlarında veya başka amaçlarla kullanılabilecek değil mi?
Evet efendim, daha sonra bir, bir bu, bu, buralar gelişecek. Etrafında işte balık atılması falan düşünülüyor. Ee, daha sonra da açılışı yapılacak. Şu an açılış yapılmadı ama gölet e, faaliyete geçti. E, su ak- akmaya başladı yani dolduktan sonra.
Evet, başka yerde de bu tip çalışmalar olacak mı Foça bölgesinde?
E, Foça bölgesinde tabii e, bazı faaliyetler var. E, onları daha sonraki yayınlarda size aktaralım.
Pekala. Hemen e, Foça'daki Osmanlı Arşivinin düzenlenmesi çalışmalarına geçelim. Bu da önemli bir gelişme. Sanıyorum oradaki arşiv derlendikten sonra İzmir'e gönderilecek, değil mi?
Evet efendim, e, Foça'daki bu Osmanlı ve e, günümüz tapuyla ilgili şey başladı. Bugün de Tapu Kodası İzmir üçüncü Bölge Müdürümüz Burhan Usta Bey buradaydı. E, kendisi biraz bilgi verdi. İzmir, Manisa, Aydın il ve ilçelerindeki tapu müdürlüklerinde e, modernizasyon kapsamında düzenleme yaptıklarını söyledi. E, tapu arşivlerini Osmanlı dönemi ve Cumhuriyet dönemi olarak düzenlediklerini söyledi. E, İzmir'de Alsancak'ta bir bina tahsis edilmiş kendilerine. Bu binada e, il ve ilçelerde tasnif edilmiş olan bu belgeler burada toplanacak ve burada sergilenecek dedi. Bu da gerçekten çok önemli. bin sekiz yüzlü yıllardan günümüze kadar e, Foça'nın e, ve çevrenin tarihi e, gelişimi konusunda e, birçok konuyu aydınlatacak bu arşivler.
Pekala.
Aynı zamanda da e, Foça Kaymakamımız Akın Karagöz'ün de çok büyük katkıları var.
Evet.
E, ve Tapu Müdürümüz Ali Gödek Beyefendi var. E, bu arşiv çalışmalarını bitirdiler. E, yani tarihe ışık tutacak diyebiliriz.
Pekala Servet Vural, çok teşekkür ediyoruz. Gelişmeleri senden almaya devam edeceğiz. İyi akşamlar.